Şöyle yapalım. Yine o zaman sıradan gidelim. Ee, Esra Hanım'dan gidelim. Hani tasarımla ilgili genel anlattığım birkaç tane şey oldu. Onları izlediniz mi? Hani video videolar vardı.
Onları izledim, evet, evet.
Yani o bir şey açtı mı sizde? Yani e, bakış açısı oluşturdu mu hiç? Hani tasarım ne yapabilir, ne yapamaz?
E, tabii oluşturdu yani sürekli öğrenme ihtiyacı duyuyorum. Şimdi de kendi kendime biraz zor çözüyorum.
Hmm.
Biraz da ağır bir konu. Mesela herkes astroloji biliyor ama danışmanlık aldığını almaya gittiğinizde ben bile bazılarını yeterli bulamıyorum.
Evet, evet.
Ben onlardan daha çok şey biliyorum.
Hmm.
Yani bu konu astrolojiden de daha derin bir şey olduğuna inanıyorum.
Kesinlikle.
Çünkü içinde birkaç tane öğreti var gibi geliyor şimdilik.
Ya şöyle, hmm, ben şöyle düşünüyorum. Ben de on yıldır çalışıyorum. Yani normalde kendi başka bir işim var ama bu benim için e, hani kendi özümdeki işmiş gibi oldu. Hani normalde üniversite okuduk, bir mesleğimiz var ama o süreçte e, insan hani kendi doğasının e, şeyini bulduğu zaman enstrümanını diyeyim. Yani bu da sanki benim enstrümanımmış gibi oldu.
Hı hı.
on yıl önce onunla karşılaştığımdan beri her gün geliştirdim ve gittim işte eğitim aldım. E, işte İstanbul'da bu yapan kişilere gittim. Hani böyle danışmanlık verenlere gittim. Ama gittiğimde hep mesela şeylerle karşılaştım. Çok yetersizdi. Yani ben mesela amacım ne diye gittiğimde bir tane cümle mesela var orada. Bu ne, ne yani? Hiçbir anlam ifade etmiyor. Benim yaşamımda hiçbir anlam ifade etmeyen bir mesela cümle bana söylüyor. Yani öyle bir saatte falan olacak bir iş olmadığını bunun. Ya bunun hani pazarlaması yapılabilir. Yani insanlar bunu alır ve paket program gibi ben eğitimini aldım ve bunu satıyorum diyebilir ama yaşanacak bir şey olduğunu ben kendim gözlemledim. Ve bunu şuna benzetiyorum ben. Diyorum ki elimizi düşünün, hani bileğimizden elimizi şu şekilde ya da şöyle göstereyim. Ee, bu as, yani tasarım sanki böyle bilekten bir el gibi. Yani avuç içi var, parmaklar var. Ee, astroloji bunlardan biri, bir parmak. İşte e, Kabala bir parmak, işte enerji merkezleri bir parmak, işte kuantum fiziği bir parmak gibi böyle içinde farklı kültürlerden gelen e, bilgelikler var ve bunların hani bunlardan oluşturulmuş, bu bilgeliklerden oluşturulmuş bir aşure gibi. Böyle görsel bir bilgi var orada ama iç, yani hani çok fazlasını sunuyor. Yani o oluştuğu zaman, yani o onların karışımından oluşan bir aşure gibi dediğim yerde artık içinde e, o yeni ortaya çıkan şey hani astroloji de değil, işte kabala da değil, e,
Evet, işte bayağı derin bir bir şey, farkındayım.
çakra da değil. <laughs> Öyle bir
Biraz da herhalde ön sezi de gerekiyor. Yani sadece okumak da değil. Hani bazı astrolojide bazı şeyleri öğreniyorsunuz ama onları yorumlamak çok farklı bir şey.
evet. Hmm.
Biraz insanın da yeteneği olması gerekiyor bence.
Kesinlikle.
Yani şöyle, bir de hani insanların kendi e, fıtratlarında ya da potansiyellerinde olan baskın esmalar var diyeyim, tamam mı? Şimdi aynı aynı şeyi ben okuduğumda ben kendi üzerimden e, okuyacağım.
Evet.
E, işte siz okuduğunuz zaman siz kendi kendi sıfatınız üzerinden onu ok- okuyacaksınız ve böyle çeşitlilik oluyor. Yani e, çok ezbere de olan bir şey olmamış gibi oluyor. Aynı bilgi ama herkeste farklı ortaya çıkacak.
Evet.
Astrolojiyle ne kadar zamandır ilgileniyorsunuz?
Yani hani bir o ders falan almadım ama e, yani seksen sekiz senesinden beri sürekli okuyorum astroloji.
Oo, maşallah. <laughs>
Ama hiç, yani kimseden ders falan almadım. Hep kendi kendime.
Şimdi normalde günlük hayatınızda böyle meslek olarak bir uğraştığınız bir şey var mı? Yani
Tabii tabii. Yani seksen sekiz senesinden beri full çalışıyorum.
hmm.
Ee, ben mücevher satıyorum.
Hmm.
Ee, işim mücevhercilik. Hem tasarım da yapıyorum, hazır şeyler de satıyorum.
Hı hı. Hı.
Zaten e, dedemden gelen bir meslek bu. Ben üçüncü jenerasyonum bu meslekte.
Hı. Hı.
E, o mesleği yapıyorum. Arada başka işler de yapıyorum. Yani ufak ufak.
Hı hı.
Hani haddime olmayan işleri bile bir deniyorum.
<laughs>
Sonra geri çekiliyorum.
Hmm.
Bazılarını başarıyorum. Bazıları orta seviyede oluyor. Bir şekilde kendimi meşgul ediyorum.
Tamam, şimdi e, şey yapalım. Hatice Hanım, müsait misiniz?
Evet.
Sizin söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Müsaitim Ali Bey.
Efendim?
Evet, benim söyleyeceğim. Ee, ilk Büşra e, bu konuyla ilgili tanıştı sizinle. Ben zaten Zeynep Hanım'la yıllardır tanışıyoruz, sizinle de tanışıyoruz ama tasarımla ilgili hiç şey bilmiyordum.
Hı.
Sadece Büşra'dan dolayı çok e, merak ettim. Bir de sizin canlı yayınlarınızda anlatmanız hakikaten e, çok farklı bir pencere açtı bizde. Daha önce bu kadar merak etmemiştim açıkçası. Ama sizin anlatımlarınızdan sonra keşke diyorum yıllar önce bunu öğrenseydik herhalde çok farklı bir olurdu.
Hı.
Çok güzel bir şey bence. İnsanın o el o gölge yanlarını bilmesi, işte güneşini, yöneticilerini bilmesi tam anlamıyla bence bir şeyler yerine oturacak şimdi gibi geliyor.
Hı. <laughs> Yani şimdi biz bugün böyle hani çok az işte on on beş dakika hani ayıralım diye düşündük. Ka- hani kabaca böyle bakalım diye.
Hı hı.
Hani normalde e, çalışıyoruz biz yani e, bu bir şey, tefekkür sanatı gibi bir şey.
Biliyorum.
Hani içine giriyorsun. Yani önce hani bütünsel sistemi görüyorsun. Hani neler var işte merkezler var, kanallar var, kapılar var, çizgiler var, profiller var, tipler. E, sonra onları böyle taslak olarak kafanda oluşturduktan sonra İçeriye girmeye başlıyorsun. Hani kapı kapı dolaş diyorum ya, o kapıların içine giriyorsun ve gölgesini, hediyesini, hepsine eyvallah deyip hani kucaklıyorsun. Sonra o dert gibi görünen sana yaşamında sıkıntı gibi, sorun gibi görünen yerlerin aslında ona mahkum olmadığını, yani onun başka bir tarafının da olduğunu görüyorsun.
Hı.
Yani aynı kapının içerisinde düşük frekanslı, gölge frekanslı olan yerler var, hediye olan yerler var. Biraz daha üst, en üstünde de manevi diyelim, manevi öz diyelim, yani en üst frekanslar var. Yani bu bizim böyle bilincimizin frekansını gösteren bir e, sistem gibi. Yani düşük frekanslar da var, orta frekanslar da var, yüksek frekanslar da var.
Evet.
Ve biz, bizim kendimizle yüzleşmemizi sağlıyor. Yani burada eleştirmek yok, yargılamak yok, ayıp yok, günah yok. Yani senin kendi doğana göre ne tür olaylarla karşılaşabilirsin ve nerede kalmak istersin? Yani irade sana kalmış gibi. Hani gölgede kalıp şikayet edip durabilirsin, ağlayıp durabilirsin. Hediyeye geçip o hediyedeki eylemi yapıp yaşamında hani hem kendine hem diğerlerine faydalı hale de gelebilirsin. Şey, yani böyle tüm şeyi seriyor önümüze.
Evet. Evet.
Evet.
Gerçekten çok
<laughs> Tamam, inşallah güzel.
Burada yani sen değil de o sizin o onları yorumlamanız esas önemli olan. Yani biz şimdi haritaya evet baktık ama yani bizim gördüğümüz çok farklı, sizin gördüğünüz çok farklı.
Ya şöyle, ya ben de hani ok- okuyuşlarımda karşılaştığım şey şu oldu. Hani bu, bu tasarım konusunu mesela hani kendi kültürümüzle harmanlamamız gerekiyor. Hani kendi bir inanç sistemlerimiz var, kendi değerlerimiz var. İşte bunlar bunlarla yani işte yabancılardan direkt alıp getirip onu e, satmak ya da pazarlamak gibi olunca sana hitap etmiyormuş gibi oluyor.
Evet.
Yabancı kalıyormuş gibi oluyor. Ama onun üzerinde biraz tefekkür edince senin kültüründeki değerlerle örtüştüğünde bu sefer kendini buluyorsun.
Evet.
Yani yaşamın aslında yaşamın kendinin manevi bir ortammış gibi olduğunu, tüm ilişkilerinin, tüm davranışlarının e, ve bir canlılık e, çıkmaya başlıyor.
Evet. Evet.
Tamam, şimdi kısa.
Çok teşekkür ederim. Vaktinizi ayırdınız. Bugün böyle bir şey yapıyorsunuz. Çok mutlu ettiniz bizi.
Ya şöyle, şimdi orada genel anlatıyorum ya aslında en çok yorulduğum yer şu oluyor. Yani herkese tasarım nedir, kapı nedir, kanal nedir, merkez nedir? Bunları diyorum ki ya buralar ilk başta şey kısımlar, hani böyle geçilecek kısımlar ama hani sonuçta bunu ilk defa duyacak olan insanlar da oluyor.
Hı hı.
Bir şekilde anlatman gerekiyor. Yani o kısımları mesela bir sefer anlatsan böyle belki hani önümüzdeki süreçte belki kısa kısa böyle video yapıp onların özellikleriyle ilgili kısa kısa şeyler anlatırsam insanlar onları izlerler ve şeye gerek kalmaz.
Evet.
Hani oraları ya hazır gelirler ve biz onlarla olan o e, seans süremizi ya da birlikte geçireceğimiz zamanı daha e, şey konsantre bir şeye gireriz.
Hazır gelirler.
Daha öze doğru bir e, noktada değerlendirmiş oluruz. Evet.
Kesinlikle. Bizim mesela sizin o canlı yayınlarınızı seyretmemiz çok işe yaradı bence. Şimdi daha bilerek şu an sizi dinleyeceğiz.
Hı. İnşallah güzel güzel olur <laughs> yani. Tamam.
Vallahi güzel olacak, ben eminim.
Tamam. Şimdi Ayşe Hanım'a da bir söz verelim. O da takip ediyor.
Evet.
Buyurun Ayşe Hanım.
Merhaba. Merhaba tekrardan.
Merhaba. Merhaba.
Ee, ben e, sizinle bir arkadaşım aracılığıyla, yani bir ablam aracılığıyla tanımış oldum aslında.
Hı hı.
Ee, iyi ki tanıdım diyorum çünkü e, her zaman e, istediğim bir şeydi. Yani bu, evet, kendimi tanımak istiyordum. Öze- özellikle de e, potansiyelinizi keşfedin demenizden e, çok etkilendim.
Hı hı. Hı hı. Hı
Çünkü her zaman potansiyelim var ama e, o sınırlarım nedir? Onu çok merak ediyordum her zaman için. E, o enerji, bir enerji var.
hı.
Bazen o enerjinin akımını hissedebiliyorum hayatımda ama ne enerjisi, ne oldu? Onu hissedemiyordum ya da ne olduğunu bilmiyordum. E, bununla işte bu vesileyle tanışmamı sağladınız işte siz.
Hı hı.
E, aslında şöyle söyleyeyim, e, işim insanlar, insan kaynakları yetkilisiyim, iş alım uzmanıyım, mülakat <laughs> uzmanıyım.
Ya süper.
Ama e, o kadar ön yargıyla baktığımı düşündüm ki yani insanlara sizin üstelik üç dört canlı yayınınızı, üç tane canlı yayınınızı izleme fırsatım oldu.
Hı
Zeynep Hanım'ın e, sesli yayınlarını izliyorum.
hı.
Ancak onunla e, bir ön yargılı mı bakıyorum acaba?
Mesela kendi yaşamımda şey yapıyorum. Hani birlikte kiminle birlikte çalışıyorsam, kiminle aynı ortamdaysam ilk tanıştığımda hemen onun bilgilerini alıyorum ve bakıyorum. E, onda hangi yönler ön planda? Mesela tamir etmekle ilgili yön ön plandaysa işte yazıcı mı bozuldu? Hemen ona götürüyorum ya şimdi o kadar keyif alıyor ki o, o bozulan bir şeyi tamir etmekle ilgili. Ya da işte yeme içme konusuyla ilgili. Hani herhangi bir konuda kim onu iyi yapabilecekse ona e, verdiğim zaman o işi hem onu böyle sanki onurlandırmış, takdir etmiş gibi oluyor. O kişi çok mutlu oluyor şeyde. Ee, onu tanımış oluyorsunuz yani bir şekilde.
Evet. Evet. Aslında bununla alakalı ben de eğitimler aldım. Yani işimle alakalı eğitimler aldım ama bu öze inme konusunda beni çok etkilediniz. Yani benim e, şu anda kendimde hissettiğim eksiklik oydu. Yani özüne inerek insanı gerçekten tanımak, gerçek anlamda tanımak önemli aslında.
Hmm.
E, o yüzden <laughs> çok istemiştim aslında.
Evet.
Evet, sizinle tanışmak.
Yani inşallah şey olur, hani e, bu hayatın birçok alanında ta çocukların yetiştirilmesinden, yani hani yedisinde neyse yetmişinde o diyoruz ya, hani daha ilk erken yaşlarda o potansiyelleri doğrultusunda onlar böyle yetiştirilmeye başlar.
Evet.
Hani ben ne kadar şey yapabilirim bilmiyorum ama benim hani tasarımla ilgili bu e, katıldığım yani yurt dışındaki bireysel danışmanlıklar ya da şeylerde hiç yani böyle kendini yaşayan, kendi bunu yaşamış, işte hayatına geçirmiş modda birisiyle karşılaşıp da şey görmedim.
Hı hı.
Yani bak işte sende böyle bir yeti var ya da yaşamında bunun aynasını var. Bak yaşamını oku. Anne babanın isimlerine kadar, mesleklerine kadar, senin içinden geçtiğin yerlere kadar, hani kendi ismine kadar bunun bir şeyi olduğunu, yani bütün olduğunu gösteren hiç karşılaşmadım şeyde. Sonra ben yani tabii kendimi tutamıyorum ya, her misafirliğe gidişimde, her yanımda olan kişide işte hemen şey yapıyorum, onu görmek istiyorum, ona onu göstermek istiyorum. Bu doğanda olduğu için durduramıyorsun. Bir şekilde e, ya yani dokunmak istiyorsun, ona bir şey yapmak istiyorsun.
Evet.
İnşallah bu yani yaptığınız şeyler de daha fazla böyle yayılır, e, bilinç olarak açılır.
İnşallah.
Şöyle yapalım. Yine o zaman sıradan gidelim. E, Esra Hanım'dan gidelim. Şimdi e, ben e, şurada sizin haritaları aldım. Ekranımı paylaşacağım sizinle. E, bir saniye. Şurada.